Evet, var mı gelen giden? Önümüzde yok. Umarım hiç olmaz.
Kanka Power Plant'e mi atladık?
Oha, ben nereye atladım ya?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Eyvallah. Gelen giden yok ya.
Olsa da fark etmez kanka, ya ölürüz ya öldürürüz, yapacak bir şey yok.
Aa, adam yanımda.
Geldiler.
Yumruk. Yumruk yumruk yumruk. Gel buraya. Hay.
Mermi bitti şaka gibi.
Oh.
Dur abi pompalıyla.
Boksör. Gel buraya. Onu yumrukla öldüreceğim ben. Seni gidi Suriyeli seni.
Aha kafası yarıldı.
Gördüm adamı.
Burada DP var.
Abi size doğru gidiyordu.
Nesli sen seviyorsun DP'yi. Gel al şu kutuda kanka.
Ha. O zaman şuradakini de ben alayım.
Kar bıraktım.
İki kişi ben aldım. Bir kişi sen mi aldın?
Evet.
Üç kişi atlamış demek ki. Sıkıntı yok. Ben Nesli'yi takip edeyim. Ayrı ayrı takılıyor. Şimdi gider bir yerde <laughs> vurulur vurulur. Ya abi arkadan geldiler der ondan sonra. <laughs>
<laughs> Yok abi bende var da.
Hop hadi bakalım. 3, 2, 1, ateş.
M416 var.
Ana bu direkt öldü. Vay botçuk.
Helal olsun. Bot değil o ya.
Bir de dürbünüm yok yani.
Burada yukarıda bir adam var.
Nesli gene uçmuşsun.
Vallahi yanındayım ya.
Yemin ederim.
Hop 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 hop.
O ne ya?
Bana deniyor tepeden.
Arkanızda dedim
Tepeden.
Hmm,
yukarıda.
Tepede. Aa gördüm.
Abi tamam o ben.
Şurada kanka.
terbiyesiz.
Marked a
Gidiyorum gidiyorum gördün orada. Nerede? Abi gidiyorum gidiyorum orada bir görünüyor.
location.
Ben aldım.
Sen öyle yatarsan ben de seni öyle alırım işte.
Aa, öldü ya.
Bana bir 3x lazım ya. Olan var mı? 4 verebilirim. 3x verene 4 kullanan varsa.
Aa, bende dürbün yok ya.
Abi sömürdün al abi ya. <laughs> Senin olsun.
Yok yok.
<laughs> Yok yok, o bana diyor. <laughs> Vallahi ben hiçbir şey yapmıyorum. O oyunun suçu. Ben F'ye basıyorum. Gerisinin hepsini karakter kendi yap.
Dayı loot'a bir gittim. Gittim baktım tam alacağım abi alıyor. Tam alacağım abi alıyor. Hiçbir şey alamadım ya.
Bircan çok arkadasın kanka.
Geldim abi.
Tamam.
Nesli kardeşim vallahi bak shift tuşuna kağıt yapıştırdım şöyle. Sürekli koşuyor karakter. Yine yetişemiyorum sana.
Tamam abi ben anladım. <laughs>
<laughs>
Yemin ederim yengeniz peşinden bu kadar koşmamıştım ya. Red Zone'da çok şanssızım ben.
Biz de aynıyız. Nesli ile beraber. Oo, araba var. Araba var. Ses aldım.
Sağda. Geliyor.
Oha.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Önümde kanka, önümde. Bir kişi daha var evde.
Burada önümde.
Kanka yukarıda biri var.
Evde.
Gel Nesli.
Bir dakika.
Ya bize sıkıyor. Şuradan.
Marked a location.
Vurma vurma. Salak mısın sen?
Aa, gidemiyorum.
Ne yapıyorsun ya?
Şansını zorluyor ya. Yaptığı başka bir şey yok.
Uhu. Vallahi billahi ya. Vallahi başımızın üstünde yerleri var. Buyursunlar. 3 seviye yelek var burada. 0 kilometre. Hiç kullanılmamış.
I got supplies.
Kanka drop'a giden var şimdi bizden bir tane. Onu almak zorundayım. Nesli gene her zamanki gibi formunda.
Abi bir tane çizgi film vardı eskiden. Neydi hatırlamıyorum. Benim çocuk bazen izliyor. Bir tane karakter vardı ya, böyle bip bip diye ses çıkartıyor. Yani bir çakal vardı, onu yakalamaya çalışıyordu sürekli.
Oo, avuk.
Gördüm seni.
6x'i bırakıyorum.
Nerede kanka?
Bıraktım.
Kaçtı evin arkasına, 3-4 tane yedi.
I got supplies. Enemies ahead.
Evin 6x mi? Ya onu bana verin. Bana verin onu.
Ben attım onu da.
İşaret attığım yerde adam var. Adam var. Birkaç tane yedi. Evin arkasında muhtemel cam basıyor. Burada ne var? Bizim kullanacağımız hiçbir şey yok. Ya.
Aha. Dört kişinin arasına saldırıyor.
<laughs> Ama bir an böyle şey ya, düşününce tebrik ettim yani. Bayağı cesaretli bir çocukmuş. Ama genelde o tür insanlar lobide bekliyor.
Ben bir keresinde tek girmiştim. Yaşa girmiştim. 4 kişiyi almıştım.
Evet.
Çok iyi bir gündü.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Abi avuk isteyen varsa atabilirim.
Finalde şey bekliyordum hani en son. Finalde şey bekliyordum hani ölmüştüm falan. Finali çok iyi bir gündü demesi çok iyi oldu. Yalnız iki kişi kaldı bu arada.
Aynen, aynen iki kişi kalmış. Da nerede bunlar?
Ve adam yakınımızda, haberiniz olsun.
Aynen.
Yakınımızda.
Ama nerede işte?
Ben hemen M4'e geçeyim.
Tepenin arkasına araç gitti.
Marked a location.
Orada mı?
Canavar kamyon.
Yep.
Bir saniye. Gidelim. Gidelim, gidelim. Bir
Adam orada mı yoksa?
Evet.
araç var. Adamlar nerede ama işte?
Ne diyordu sizin arkadaş? Abi info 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 verin abi.
<laughs>
Watch out.
Bak bak bak, ateş de ediyorlar bak. Lan sen manyak mısın? DP'li adam ateş edilir mi salak herif? Geliyorum. Geliyorum. Sizin için geliyorum abi. Evin içine bomba attım. Bombam havada kaldı. Bak tam videolu geldi aslında.
Aynen.